Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çayın kahvenin yanında keyifle ikram edebileceğiniz, hazırlanışı son derece kolay nefis bir kek tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle kekin hamuru için dört tane yumurta ve bir buçuk su bardağı toz şekeri uygun bir karıştırma kabına alalım. Yumurta beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpalım. Unutmayın, ne kadar güzel çırparsanız kekiniz o kadar güzel kabarır. Daha sonra bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, üç su bardağı un, bir paket vanilya ve iki paket kabartma tozunu ilave edelim. Tüm malzeme iyice karışıncaya kadar mikserle tekrardan çırpalım. Hamurumuz hazır. Şimdi kek kalıbımızı alalım. İçerisine biraz sıvı yağ aldıktan sonra bir fırça yardımıyla kalıbı güzelce yağlayalım. Dilerseniz sıvı yağ yerine tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Daha sonra hazırladığımız kek hamurunun yaklaşık dörtte üçünü kalıba boşaltalım. Çok hassas ölçmenize gerek yok. Göz kararı ayarlamanız yeterli olacaktır. Kalan kek hamuruna iki yemek kaşığı kakaoyu ilave edelim ve mikserle güzelce çırpalım. Kakaoyu hamura eklediğinizde hamurun kıvamı biraz koyulaşacaktır. Gerekirse bir iki yemek kaşığı kadar süt ilavesi yapabilirsiniz. Hazırladığımız kakaolu hamuru da sade hamurun üzerine dikkatlice dökelim. Bu arada bu keki bu şekilde iki renk yapmak yerine tamamını sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Kekimizi önceden yüz altmış dereceye ısıttığımız fırında fansız ayarda yaklaşık elli elli beş dakika boyunca pişmeye bırakalım. Pişme süresi kalıbınıza veya fırınınıza göre farklılık gösterebilir. Kontrollü olmanızda fayda var. Sürenin sonunda kürdan testiyle kontrol ettiğimiz keki fırından alalım. Oda sıcaklığına gelinceye kadar beklettikten sonra kekimizi bir servis tabağına ters çevirerek kalıptan çıkartalım. Keki dilimledikten sonra servise hazır olacaktır. Gördüğünüz gibi kekimizin hem içi hem de dışı gayet güzel bir şekilde yumuşacık pişti. Sizler de bu tarifi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu arada küçük bir not da eklemek istiyorum. Keki fırından çıkardıktan sonra mutlaka soğumasını bekleyin. Aksi halde sıcak kek kalıptan çıkarken kolaylıkla parçalanabilir. Bu arada dilerseniz kek hamuruna fındık veya ceviz ilave ederek kekinizi daha da lezzetlendirebilirsiniz. Bu nefis tarifi hepinizin denemesini tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun. Ayrıca hatırlatmak istiyorum, hem bu tarife hem de sizler için hazırladığımız diğer tüm tariflere Nefis Yemek Tarifleri uygulamasından ulaşabilirsiniz. Uygulamalarımızı App Store veya Google Play'den ücretsiz olarak indirmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, fotoğraflarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.